Neden kaçtın polisten? Ekipten neden kaçtın?
Sana ne?
90-76 merkez. Bilinen yer. Merkez konu gereği bakılır.
Nasıl bir şok oldunuz? Neler yaşadınız?
Şu yan taraftaki evdeydim. Yan taraftaki evden buradan sokaktan giriyor. Buradan geçmeye çalışıyor şu aracın olduğu yerden.
Evet.
Sonra aşağı iniyoruz zaten. Memur arkadaşlarımızı alıp arabaya Gürültüyle aşağı.
Gürültüyle. Bir şok oldunuz.
Aynen, bir şok olduk, çıktık.
Bana atsana, o daha güzel olur.
Tamam komiserim.
Tamam mıyız? Tamam. Tamam geç dayı. Hafif kaydır da bir. Önden çekmeye gerek yok. Tamam.